Evet arkadaşlar, şimdi Kafkas dizliği nasıl kullanılır onları göstereceğim. Öncelikle dizlikleri tanıtayım. Şimdi şu dizlikleri Dağıstan Lezginka'dan aldım. Lezginka'nın dansçılarından birebir kendim konserleri bittikten sonra onlardan aldığım dizlikler. Şunlar. Göstereyim şöyle. Bu da benim kendi yaptığım yerli dizlik. Aşağı yukarı 10 sene önce gazinoda giydiğim dizlik. Burada kendim yapmıştım. Şunlar. Gürcü dizliği şu an bende yok. Gürcüler zaman zaman farklı dizlikler kullanıyor. Sandviç tarzında şu an kat kat, ince kat kat kullandıkları var. Kalınlıklar değişiyor. Öncelikle dizlikler şöyle anlatayım ben size. Şimdi şunlar ince dizlik. İnce dizlik neyde kullanılır? Tek kat kullanacaksanız ince dizliği. Tek kat dizliğimiz diz dönmede kullanılabilir. Veya yan diz yaparken kullanılabilir. Veya hafif gorski tarzı bir solo yapacağımız zaman tek kat kullanabilirsiniz. Ama diyelim ki çift piruet normal yerde diz yapacaksınız. İki kat kullanabilirsiniz. Şu şekilde. İşte göstereyim. 2 bir dizi, 2 bir dizi kullanırsınız. Ama eğer ki ağır bir diz yapacaksınız. Örnek veriyorum, havada diz yapıp dize düşeceksiniz. Gorski yapacaksınız. Gorskilerde havada yapmanız gerekiyor. Ağır dizliklerde kalın. Yani 3 veya 4 kat. Hemen hemen şu kalınlık ağır dizlerde kullanan Gürcüleri gördüm. Ortalama 4 santim 5 santime yakın bir kalınlık. Ama bu sadece diz atlamalarda, ağır dizlerde kullanılır. Çünkü dizde çok kalın olacağı için çok hoş gözükmez. Genelde 2 veya tek. Tek hemen hemen düz bir dansçıysan, solo yapmıyorsan bile tek dansçı dizi korusun diye kullanıyorlar. Şimdi Gürcüler dışa, çizmemizin dışına takıyorlar. Dağıstanlılar, Azerbaycanlılar, Azeriler içine takıyorlar. Ama genelde biz de Türkiye'de artık dışına takıyoruz. Çünkü rahatlık. Bir sebebi var mı? Hayır, bence bir sebebi yok. Sadece rahatlık olsun diye takılmış. Göze hitap etmesi için içine takarsın. İçine taktıktan sonra çekersin. İçinde durması tabii ki daha güzel olur. Artı solo yapıyorsun, kartüle oynuyorsun. Kartüle oynarken şöyle bir dizliğin Şöyle bir dizliğin olup da kartıyla oynamak hoş gözükmez. Veya bir nazeleme oynuyorsun. Hoş gözükmez. Tek kullanırsın veya hiç kullanmazsın. Veya kullanacaksan bile içe takarsın. Şimdi öncelikle nasıl takılır onları göstermem gerekiyor size. Dizlik tutucu dediğimiz şunlar. Bunlar normal şartlarda voleybolcuların koluna taktıkları materyal. Ama biz bunları dizlik tutucu olarak kullanacağız. Onu da göstereceğim. Öncelikle çizmemizi giydikten sonra iki türlü. Birincisi çizmemizi sonuna kadar gereceğiz dizlikleri takmadan. Gerebildiğimiz kadar gereceğiz. Görüyorsunuz. Geriyoruz. İp takan da var. İp de takabilirsiniz. Düşmesin diye bağlayabilirsiniz. Gürcülerin, Çeçenlerin, Dağıstanlıların kullandığını gördüm. Azerilerin de kullandığını gördüm. Bant da kullanabilirsiniz. Yani dizlik çekersiniz, gerersiniz. Ondan sonra bantlayabilirsiniz. Şimdi ben size çift dizlik nasıl kullanılır onu göstereyim. İki tane dizliğimizi alırız. Dizimizi yerleştiririz. Bunun da bir kuralı var. Şöyle kuralı var. Dizlik ne kadar aşağı mı takılır, çok mu yukarı takılır? Bunun bir ortalaması nedir? Bunu göstereceğim şimdi ben size. Şimdi diz koyduğumuz zaman yere şöyle göstereyim ben size. Bakın şöyle gösteriyorum. Diz atladığımız zaman gördünüz. Şurası aşağı yukarı 3-4 santim kadar ileride kalacak. Şöyle çıkacak. Bunu tutuyorum. Bakın. Şöyle. Yaptığım zaman dizimizin diz atlayacağımız kısım burası. Şurası yerde duruyor. Burası boşta. Neden? Onu da söyleyeyim. Diz atladığımız zaman, düştüğümüz zaman bu şekilde düşüyoruz. Ama çok oldu bir öne doğru gitmemiz gerekti. Bakın kurtarıyor. Eğer bu altta olursa boşa gelir ve dizimiz sakatlanır. O yüzden dizimizin boşluğu, dizimiz görüyorsunuz hemen hemen dizimizin üstüne kadar ucu çıkacak. Çok küçük olması çok iyi değil. Aslında şu boy olması lazım. Bakın iki boy arasına. Ben bu boyu daha çok tercih ediyorum. Şunu koyduğunuz zaman yukarıda da kalıyor, aşağıda da kalıyor. Şu. Ama çok hoş gözükür mü? Artık sizin takdiriniz. Boyunuz uzunsa gözükür. Boyunuz kısaysa gözükmez. Ne yapıyoruz? Taktık. Çizmemizi gerdik. İp kullanıyorsak ipimizi kullandık.
Düşmesin diye. Bitti. Dizliklerimizi aldık. Dizliğimizi yerleştirdik. Ayarını yaptık. Yukarı boşluğumuzu verdik gördüğünüz gibi. Düz olmasına bakıyorum. Düz durmasına bakıyorum. Ve bantımızı alıyoruz. Artık yeni moda bant. Eskiden bant diye bir şey yoktu. Bant ve dizlik tutucular çıktı. Çoğu kişi, ben aşağı yukarı 89-90 yıllarında Çeçenlerin, Dağıstan'ın, Lezginka'nın 91 açık hava konserinde de kulislerine gittim. Gürcülerin de kulisine gittim o yıllarda. Azerbaycanların 88, 89, 90'lı yıllarda, 91'li yılların kulislerine çok gittim. Çok kulislerinde dansçıların nasıl giyindiklerine dikkat ediyordum gençlik yıllarımda. Şimdi yeni moda bant. Bant, öncelikle bantımızı şu şekilde bantlıyoruz. Sonra ayarımızı yaptık. Bantı bırakmıyoruz. Ayarımızı yaptık. Ve gördüğünüz gibi bantımızı çekiyoruz. Bantın sıkılığı sizin için önemli, yani dansçı için önemli ama o sıkılık çok sıkı olur. Kan dolaşımını engeller, dans edemezsin. Çok boş olur. Bir dansta rahatsız olursun, dikkatin dağılır ve dikkatini veremediğin için de dans edemezsin. Ama şöyle bir şey, bu gerginlik, sıkılık zamanla oturacak bir şey. Belki ilk zamanlar yapamayacaksınız. İlk bir iki gösteri yapamayacaksınız ama yavaş yavaş sonradan alışacak. Taktım, bir iki gerdim. Bitti. Artık bu hiçbir şekilde düşmez. Görüyorsunuz. Sonra dizlik tutacağımız işin içine giriyor. Tek şunu hatırlatayım. Herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. Her dansçı kendine göre taktik bulmuştur. Bu Gürcülerde, Dağıstanlarda, Çeçenlerde, Kuzey Kafkasya'da, Azerbaycan'da hepsinde değişiktir. Her dansçının bir taktiği farklıdır. Ben bunu gördüm. Sukuşvili'nin İstanbul konserinde, 2018'deki İstanbul konserinde de kulislerine girdim baktım. Rustavi'nin de konserine girdim baktım. Dağıstan Lezginka'nın da konserlerine gittim. Orada da izlemlerime baktım. Maalesef herkes farklı farklı kullanıyor. Ki normaldir bu da. Herkesin farklı farklı kullanması. Şimdi dizlik tutucu nasıl kullanılıyor? Bu benim kullanışım. Çoğu insan da bu kadar böyle kullanıyor galiba. Takıyorum. Taktım. Bakın alt boşluk. Şu boşluğu alta takıyorum.
Potluk bırakmasın diye düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi altta tutuyor. Bu artık zaten koli bantı bırakmayacak ve hoş gözükmesi için de alta sıkıştırdım. Üst taraf çizmemiz üstü, üst tarafı da çizmemizin içine topluyorum. Gördünüz, gördünüz, gördünüz ve bırakıyorum. Şimdi tabii kostüm giymediğim için ben size göstermek maksadıyla yaptım. Şu şekilde görün. Tabii ki bu çizmelerimiz de Metin hocamızın çizmeleridir. Yerli üretim. Sağ olsun bize çizme tedariğini Metin hocamız yapmaktadır. Kaliteli çizme yapar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Ben iki kat kullandım. Bununla ne yapabilirim? Diz dönerim. Yerde diz atlarım. Gorskiler yaparım. Yan diz yaparım. Havada diz yapar mıyım? Yapılabilir ama tehlikeli. Havada diz yapacaksam ne yapıyorum? Hemen indiriyorum. Hemen ek olarak bir veya iki tane daha atıyorum. Çok ağır yapacaksam tabii bu kalınlığa kadar çıkmam lazım. Ama 3 tane de yetebilir. Hemen ikinci, üçüncü dizliğimizi ilave ediyoruz. Bantımızı çekeriz. Şimdi çekmeme gerek yok. Ve üstüne geçiriyoruz. Çizimimizin üstüne kapatıyoruz. Ve oluyor. Gördüğünüz gibi dizlik kalınlaştı. Bu hayatta düşmez. Benim gördüğüm Kafkasya'da profesyonel gruplarda gördüğüm bu şekilde. Ama farklı yöntemlerde yapanlar var mı? Var. Farklı dizlik kullananlar var mı? Var. Ama benim çoğu dansçıda gördüğüm maalesef bu şekilde. Önemli olan şu kısmın yukarıda olması, koruması için bu çok önemli. Bu koli bantı çekerken çok sıkmıyoruz. Kan dolaşımını engeller. Çok da boş bırakmıyoruz. Onun dışında bu şekilde dizliklerimizi kullanıyoruz. Bunu çoğu kişi anlatmaz. Ben size anlatıyorum. Gençler görsün nasıl kullanılır. Baksınlar. Kulislerine gelen grupların, ekiplerin, profesyonellerin kulislerine gitme şansı olmayabilir ama ben gittim. Aşağı yukarı 90 yıllarında da gidip görüyordum. Bu eksikliği tamamlamak istedim. Teşekkür ederim.